on üçüncü bölüm bin iki yüz dört ile bin iki yüz altı. Kurultay'a giden yol. Ong Han'ın ihaneti çöktüğünde Kereit devleti darmadağın olmuş, Sengüm kaçmış, Bozkır'ın en eski hanlıklarından biri Temuçin'in önünde diz çökmüştü. Artık geri dönüş yoktu. Temuçin Bozkır'ın merkezine giden yolu açmıştı. Ama o yolun sonunda tek bir engel vardı: Camuka. Eski anda, çocukluk kardeşi, sonra düşmanı, şimdi ise Bozkır'ın düzenine son çelme takabilecek tek adam. Ong Han'ın yıkılışı kabileler arasında deprem etkisi yarattı. Ongiratlar, Börte'nin kabilesi. Uranghaylar, Hoelun'un akrabaları, Mangutlar, Urut ve Mağlar, Taycut'un parçalanan kolları, Tumatlar, Darhadlar hepsi birer birer gelip Temuçin'in çadırı önünde eğiliyor, bağlılık yemini ediyordu. Bir yaşlı boybeyi şöyle dedi: Bozkır'ın düzeni seninle yeniden doğsun. Temuçin artık sadece bir savaş lideri değil, düzeni yeniden kuracak adam olarak görülmeye başlamıştı. Bozkır'ın rüzgarı bile artık onun adını taşıyordu. Camuka, Temuçin'in yükselişini izlerken hem öfkeli hem umutsuzdu. Halk Temuçin'in etrafında birleşiyor, tümen sistemi bütün Bozkır'ı değiştiriyordu. Camuka kendi adamlarına şöyle dedi: Temuçin adalet getiriyor. Ama adaletin olduğu yerde soyluya ihtiyaç kalmaz. Bu söz onun içindeki korkuyu ortaya koyuyordu. Camuka son kez müttefik aradı. Naymanların bir bölümü, Merkitlerin kalan kısmı, Taycut'un intikamcı liderleri, bazı aristokrat aileler, bu koalisyon Bozkır'ın son soylu direnişiydi. Temuçin savaşa koşmadan önce düzeni sağlamlaştırdı. Aileleri güvence altına aldı. Her savaştan sonra ilk emri, kadınlar ve çocuklar korunacak. Bu, Bozkır'da alışılmamış bir liderlik tarzıydı. Yeni yasalar hazırladı. Henüz Yassa resmen ilan edilmemişti ama temel maddeler oluşmaya başlamıştı. İhanet en büyük suçtu. Kabileler arası kan davaları yasaklanacaktı. Ganimet eşit pay edilecekti. Boy değil, liyakat önemli olacaktı. Jelme sık sık şöyle diyordu: Sen zaten han oldun Temuçin. Kurultay bunu sadece ilan edecek.
Camuka, Naymanların dağınık ordularıyla Temuçin'in karşısına son kez çıktı. Bu savaş Bozkır'ın kaderini belirleyecekti. Savaş alanında toz bulutu gökyüzüne yükselmiş, toynak sesleri yer yarıyormuş gibi gürlüyordu. Temuçin en önde, Boğurçu ve Kasar yanında, Jelme sağ kanadı yönetiyordu. Camuka karşı tepede duruyor, yüzünde hem hüzün hem nefret taşıyan o ifadeyle bakıyordu. Temuçin diye bağırdı. Biz bir zamanlar andaydık. Şimdi neden benimle savaşmak zorundasın? Temuçin kılıcını kaldırdı. Çünkü sen halkı değil, sadece soyluyu koruyorsun. Bu söz savaşın fitilini ateşledi. Savaşın kader anı. Temuçin'in tümenleri olağanüstü bir disiplinle ilerledi. Camuka'nın ittifakı çöktü. Naimanlar geri çekildi. Taycut'un kalan kısmı teslim oldu. Merkitler bozguna uğradı. Sonunda Camuka kaçmaya çalıştı ama kendi adamlarından bazıları onu yakalayıp Temuçin'in huzuruna getirdi. Hanım dediler, Camuka'yı sana teslim ettik. Ödül isteriz. Temuçin'in yüzü karardı. Onu bana teslim ederek en büyük suçu işlediniz. Çünkü anda bağına ihanet ettiniz. Bu sözle onları cezalandırdı. Ama Camuka'ya dokunmadı. Camuka yavaşça diz çöktü. Gözleri yılların ağırlığıyla doluydu. Temuçin, senle savaşım bitmiştir. Ben artık kaderimi kabul ederim. Temuçin başını eğdi. Benim elimle ölmeyeceksin Camuka. Bana gelmen yeter. Hayatını bağışlıyorum. Fakat Camuka acı bir gülümsemeyle cevap verdi. Hayır, Temuçin. Biz aynı gökyüzüne sığmayız. Beni kendi yolumda uğurlaman en doğrusu. Camuka kendi isteğiyle, kendi onur töresine göre öldürüldü. Camuka'nın ölümüyle soyluların direnişi sona erdi. Kabileler arası bölünme bitti. Bozkır'da tek bir güç kaldı. Temuçin, Jelme ve Boğurçu. O gece Temuçin'in yanında otururken Boğurçu şöyle dedi. Camuka'nın düşüşü seni sevindirdi mi? Temuçin başını salladı. Hayır. Bu zaferdir ama aynı zamanda bir kayıp. Çünkü çocukluğumun bir parçası bugün öldü. Börte çadırın kapısından çıkıp Temuçin'in omzuna dokundu. Geçmiş bugün kapandı. Şimdi yeni bir çağ başlıyor.
Camuka'nın ölümünden sonra tüm bozkır ileri gelenleri bir araya geldi. Temuçin'in çadırına elçiler gelmeye başladı. Büyük bir kurultay toplanacak. Bütün kabileler orada olacak. Bozkır'ın başına geçecek tek kişi var. Zamanı geldi Temuçin. Bozkır'da gönüller çoktan kararını vermişti. Kurultaya giden yol Temuçin bir tepeye çıktı. Aşağıda geniş bir çadır denizi, binlerce savaşçı, kadın, çocuk. Bozkır'ın bütün renkleri gözlerinin önündeydi. Rüzgar saçlarını savururken içinden şu söz yükseldi. Artık kaderi ben değil, kader beni çağırıyor. Ve o çağrı bin iki yüz altıda tarihin en büyük unvanlarından birini doğuracaktı. Cengiz Han.